Uzun bir aradan sonra herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Selamlar, sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Dediğimiz gibi uzun zamandır yoktuk. Hem burada yoktuk hem de Instagram'da yoktuk. Bunun sebebi de arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz, biraz sağlık sorunlarımız oldu. Koronayı atlattık. Koronadan sonra ben biraz kendime hemen gelemedim. İyileştim diye aslında çabuk böyle kendimi kaptırdım herhalde ama maalesef bende bayağı bir hasar bıraktı. Özellikle böyle halsizlik, yorgunluk, yani biraz yürüyordum hemen yoruluyorum. Mesela evi bir süpürsem hemen yoruluyordum. Ve bunun gibi birkaç böyle hasar bıraktı açıkçası. Daha sonra annem buradaydı biliyorsunuz 3 aydır. Maalesef annemin günü doldu ve gitti. Annem buradayken bayağı yoğun ve tempolu geçti. Sağ olsun dostlarımız davet etti. Bizler davet ettik. İşte annemi birkaç böyle bir yerlere götürdük, gezdirdik falan derken 3 ay değil mi canım, çok çabuk geldi geçti.
Yani Hızlı bir şekilde. Allah'tan bu korona döneminde annemin evde olması bizim için çok büyük avantajdı. Allah ondan razı olsun. Bize çok yardımcı oldu.
Aynen. Kesinlikle.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin inşallah.
İnşallah.
Dostlarım, dediğim gibi hep böyle tempoluydu. Annemin yanında da açıkçası böyle çok telefonlarla uğraşmak vesaire istemedim. Ama bu süreçte tabii ki böyle evlilik yıl dönümümüzde falan gittiğimiz yerler oldu. Ondan sonra kar yağdığı için böyle bir iki yerlere gitmiştik. Onları da çektim fakat böyle fırsat bulamadım. Yani editlemeye fırsat bulamadım. O yüzden de paylaşamadım. Ama bu videodan sonra Allah izin verirse onları da editleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Şu an yani bahar havası yaşıyoruz. Havalar bayağı bir sıcak. O yüzden tam bahar gelmeden ben sizlere o karlı videolarımı da paylaşmak istiyorum. Bugün de hava çok güzeldi. Sevgili eşimle dedik ki şöyle çayımızı alalım, işte sandviçimizi alalım, bir kendimizi yollara atalım. Nereye gidelim diye karar verememiştik. Şu an bir keşfediyoruz. <laughs>
Şu an Schwyz'teyiz.
Wow, çok güzel.
Kanton Schwyz'teyiz.
Pek böyle fotoğraf çekilecek bir hava da yok gibi ama.
Yok, fotoğraf video bu mevsimde güzel olmaz zaten ama maksat birlikte olmak.
Evet.
Biraz da gezmek, Vakit geçirmek.
Aynen, vakit geçirmek. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidelim. Bir yer bulalım. Ondan sonra tekrar sizinle görüşürüz. Bakalım nereye gideceğiz? Çayımızı nerede içeceğiz?
Aa, inekler çıkmaya başlamış.
Ufak olan bak. Ufak inek bu.
Boğa herhalde.
Hı?
Aa, çok güzel bir köy. Yalnız burada hava bayağı bir soğumaya başladı hayatım. Tepelere çıktıkça hava soğuyor.
Karı da oluyor.
Wow, çok güzel. Arkadaşlar <laughs> henüz yerimizi bulmadık ama şöyle söyleyeyim, yukarı çıktıkça karlar görünüyor. Biz şimdi belki birazdan Stoos'a çıkabiliriz düşündük. Bakalım, bizim işimiz belli olmaz, bir anda vazgeçebiliriz de. Ama eskiden ne kar yağardı ya. Ben mesela İsviçre'ye ilk geldiğim dönemlerde çok aşırı yoğun kar yağardı. Yani tam böyle bir İsviçre'ydi, böyle kış memleketi.
Kesinlikle. İşte özellikle şehir içlerine dahi. Şu an karı görmek için Alplere çıkıyoruz yani.
Evet. Aynen, çok güzel söyledin. Yani kar var İsviçre'de fakat Alplerde var arkadaşlar.
Orada her zaman var.
Şehir merkezinde maalesef yok. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı buraya park ettik. Ve burada bir çayımızı içeceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Mis gibi bir hava var gerçekten. Şu suyun sesi yeter. Erkan sandviçleri gösterttirmiyor. Diyor ki şey diyor. Bu kadar büyük sandviçler diyor.
Aşk olsun ya valla.
<laughs> Her neyse. Şimdi bir çayımızı da dolduralım. Bak, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, çayımızı içtik, sandviçimizi de yedik. Şimdi de Alplerin zirvesine çıkmak için yola çıkıyoruz. Şimdi arabamızı park ettik ve Stoosbahn'a geldik. Buraya füniküler ile çıkacağız. Bakın şöyle dağların arasında, şöyle yakından göstereyim. Böyle küçük bir kayak köyü arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi bir gidelim. Biletlerin fiyatını soralım. Bakalım ne kadarmış. Bizim Alps takımız olduğu için yarı yarıya ödüyoruz arkadaşlar. Bunu önceki videolarımızda da bununla ilgili bilgiler vermiştik. Bakın insanlar kayak yapmak için şu an buraya geldi. Evet arkadaşlar, şimdi fünikülere biniyoruz.
Please board the train.
Ben şöyle bir yere binelim.
The doors close automatically.
Evet.
76 frank falan.
Evet arkadaşlar, şimdi fünikülere bindik ve dağların zirvesine doğru gidiyoruz. Şu manzaranın muhteşemliğine bakar mısınız?
Bu arada eğer Halbstack'ınız yoksa yukarıya çıkış arkadaşlar 76 frank. Ama biz iki kişi 76 frank ödedik. Evet. Aa, şuradan çekeyim. Evet, şu an tünele girdik. Wow. Şu an kulaklarım acayip bir tıkandı. Kulaklarım tutuldu. Evet, şu an etraf hep kar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eğer Stoos'a gelmek istiyorsanız ilk önce Kanton Schwyz'e gelmeniz gerekiyor. Bu arada İsviçre'de trenle de her yere ulaşım kolaylıkla sağlayabiliyorsunuz. Basel Havalimanı'ndan olsun, Zürih Havalimanı'ndan olsun her yere kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, şu an wow. Bakın burada da herkes kayak kayıyor. Evet.
Zaten o şeye çıkacağız, daha tepeye çıkacağız.
Şimdi fünikülerden indik. Burası Stoos galiba.
Evet, Stoos'tayız şu an.
Evet, şu an Stoos'tayız. Bakın herkes kayak kaymaya geldi. Bu arada burada böyle faytonlarla da gezebiliyorsunuz. Bir sorsan Erkan, fiyatını merak ettim. Evet arkadaşlar, şimdi Erkan sordu faytonun fiyatını. Ne kadarmış canım?
Evet. 25 dakikası 50 frankmış. Yani binmek isteyenlere tavsiye edilir. Ama biz birazdan bir 10 dakika yol yürüyeceğiz. Karşıdaki liftlere kadar, yani teleferiklere kadar. Oradan da Fronalpstock'a çıkacağız. Asıl manzaramız orada. Hadi bakalım devam edelim.
Bu arada hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Evet, burada lavabolar da var. Onu da göstereyim size. Hava inanılmaz sıcak ve çok güzel gerçekten. Bu arada burası böyle çok küçük bir köy. Yani 150-200 haneli bir köymüş arkadaşlar. Taşıt trafiğine kapalı. Sadece füniküler ile çıkabiliyorsunuz. Size şöyle etrafı göstereyim.
Şu minnoş füniküler ile çıktık buraya. Tam 8 dakikada çıkıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tepeye çıkmak için burada bir telesiyej istasyonu var. Oraya geldik. Maalesef ben de telesiyejden çok korkuyorum. Böyle ne bileyim kendimi hiç güvende hissetmiyorum.
Neden canım? Üstü açık diye mi?
Ya bilmiyorum, böyle hani önüme demiri kapatıyorlar. Yani o demir bir anda şey yapsa sanki aşağıya düşecek gibi oluyorum.
Ama işin enteresan tarafı gözünün önünde de hiçbir şey yok. Çok rahat.
Evet. Şöyle daha önce teleferikten de çok korkuyordum. Teleferik korkumu yendim. Şimdi buna geldi sıra. Neyse, yapacak bir şey yok. Yukarıdaki manzarayı kaçırmak istemiyorum. O yüzden bineceğim arkadaşlar. Şöyle bir yandan da size buranın manzarasını göstereyim. Tabii bu arada arkadaşlar biz sadece Stoos için 76 frank ödemedik. En zirve için ödedik. Belki de Stoos daha uygun olabilir. Onun fiyatını sormadık.
Tabii canım, 6 dakika. Orası daha uygun.
Evet.
Sana da şöyle açayım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Cidden ben çok korkuyorum bundan.
Bak, ondan sonra çekiyorsun. Kendisi kapanıyor bak. Çekiyorsun tak kapanıyor.
Ya. Evet, şimdi kamerayı kapatalım. Çünkü elimde kamerayla çok zor binerim. Arkadaşlar evet, şu an bindik gidiyoruz. Yani korktuğum kadar değilmiş diyeceğim de. <laughs> Yani korkmuyorum desem yalan olur ama
Ama hiç yüksek değil canım. Gerçekten hiç yüksek değil.
ilk bindiğimde de ben çok, yani o zaman daha çok korkmuştum. Sanırım biraz böyle yükseklik korkumu yeniyorum yavaş yavaş. Ay şurada bir titriyor ya şu direklerin orada. O beni çok ürkütüyor Erkan. Evet arkadaşlar, şimdi indik. Aktarmalı olarak tekrar yukarı çıkacağız. Şuradan bir çekse miydik acaba burayı da Erkan?
Olur.
Bir bakalım şurada neler var neler yok. Tekrar binelim ve yukarıya doğru çıkalım.
Ja, wir können ja ganz runter. Scheiß drauf. Ja.
Arkadaşlar az önce buradan bir helikopter geçmişti. Birisi kaza yapmış. Onu almaya gelmiş. O yüzden buradaki liftleri durdurdular. Ama şu an yine açıldı. Biz bir yukarı çıkacağız. Burası taşıt trafiğine kapalı olduğu için herhangi bir kaza durumunda helikopterler gelip alıyor sizi. Allah kimseye kaza <laughs> bela vermesin. Biz de bir keresinde teleferiği kaçırmıştık. SOS gelip bizi <laughs> almıştı. O da çok güzel bir anıydı. Şeydi, neydi? Böyle kar motoru vardı değil mi Erkan? Bindik arkaya ama nasıl gidiyoruz Allah'ım anlatamam. Yani şöyle dağları, zirveleri hızlı bir şekilde gittik ve ben böyle o an böyle kalbim duracaktı. Zaten adrenalinle benim aram hiç yok. Erkan çok keyif almıştı her zamanki gibi. <laughs> Evet, şu an sıra bekliyoruz.
Kesinlikle.
Fronalpstock en tepede şu an.
Evet.
Biz ortadayız. Saat şu anda 1:30. Bu arada böyle yerlere geleceğiniz zaman arkadaşlar evden çok erken çıkmanız gerekiyor.
Yan yana olmamız gerekiyor bu arada.
Eğer erken çıkarsanız çok güzel tadını çıkarırsınız. Bir de teleferik 16.15'e kadarmış canım.
Ha?
Teleferik 16.15'e kadarmış. Sabah 8.30'dan 16.15'e kadar.
Hı.
İyi, bayağı zamanımız var.
Problem değil. Onlar uyarırlar.
En tepeye çıkıyorlar. Tekrardan kayarak aşağıya geliyorlar.
Şeye kara oturdum ya, <laughs> ıslandım.
Arkadaşlar şimdi tekrar bindik ve en tepeye doğru çıkıyoruz. Ya şurada bir titretiyor ya, ondan çok korkuyorum.
Vav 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 vav.
Evet, muhteşem. Arkada var ya, inanılmaz bir manzara var. Bu arada bak yine titretecek. Ay. Evet arkadaşlar, biz bayağı bir yükseklere çıktık. Şu an kaç bin metre yükseklik bilmiyorum ama. Bu arada sağlam bas Erkan, sakın açılmasın ha.
Yok yok balım, sen hiç merak etme.
Bak daha da soğudu hava. Uf.
Güneş gittiği zaman fark ediyor musun ayaklara nasıl vuruyor şu an?
Şu an evet bayağı bir soğuk vurdu.
İşte aslında hava soğuk, güneş güzel.
Ya şimdi şöyle hazırlıksız da geldik. Biz buraya çıkacağımız hiç aklımıza bile gelmemişti. Nereye gidelim, nereye gidelim derken dedik bakalım yollar bizi nereye götürecek. Şu an gökyüzüne çok yakınız. Vay canına.
Evet, istasyona yaklaştık. Hemen kamerayı kapatayım. Arkadaşlar, az önce indik. Hemen şuradaki manzaraya doğru bir koştuk. Instagram için de bir şeyler çektik. Erkan üşüdü. <laughs> Çok mu üşüdün canım?
Yok.
Evet, şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Hallo.
<laughs> Super. Ja, wirklich, wirklich.
Önümüzdeki arkadaş da uçmak için şu an hazırlanıyor. Birazdan onu da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Adam yamaç paraşütüyle havalandı.
Arkadaşlar, bu arada karın yüksekliğini sizlere göstermek istiyorum. Bakın, burada bir kaydırak var. Ve sadece kaydırağın en uç tepesi görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi burayı böyle bir gezdik. Şimdi tekrar aşağıya ineceğiz. Burası gerçekten çok soğudu. Hemen şu karşıda da bir restoran var. Onun da şöyle bir terasını çekmek istiyorum. Oradaki manzarayı da çekmek istiyorum. Orayı da çektikten sonra aşağıya ineceğiz. Orası daha güneş. Güzel bir restoran var orada. Bir kahve içelim dedik. Bence hak ettik. Değil mi canım? Evet, buraya da böyle bir seyir terası yapılmış. Bakın. Bayağı tehlikeli.
Wow.
Uf, çok yüksek ya. Bu arada
Kanton Schwyz ayaklarımızın altında. Şuradaki manzaraya bakar mısın?
aynen.
Açıdaki.
Kaç metre yükseklikte bir yerde yazıyordur illaki.
Belki yazıyordur ama bayağı bir soğuk bu arada.
Uf, inanılmaz dehşet bir soğuk var. Şu terası da bir çekelim canım. Oranın manzarasını da arkadaşlara gösterelim. Ondan sonra da aşağıya ineriz. Bu arada kaç metre yüksekliğinde olduğunu gördüğümüzde size söyleyeceğiz. Vallahi burası var ya, inanılmaz güneş ve çok güzel. Şimdi tekrar bineceğiz ve tekrar aşağıya ineceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi indik. Buradaki köye geldik. Dankeschön.
Schön.
Ay çok sıcak, çok güzel.
Yukarısı buz gibiydi ya.
Aynen. Restorant Alpstubli diye bir restoranta gidiyoruz şu anda. Dedik şöyle bir kahve içelim. Uf, çocuklar çok hızlı. Bu arada bakar mısın ne kadar güzel resim yapmışlar. İneklerin böyle Alplerden inişi. Bakın tam böyle İsviçre'yi anlatmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar İsviçrelilerin yöresel kıyafetleri, işte Edelweiss çiçeği. Bence şöyle güzel bir kahveyi hak ettik. Bakalım yer var mı? Tıklım tıkıştı zaten çıkarken de. Bakalım. Oturduk. Şimdi menüye bir bakalım neler var. Herhalde bir pastayla kahve. Benim canım böyle çikolatalı bir pasta çekiyor canım.
Buraya bakalım.
Ne varmış?
Elmalı şey varmış.
Ay onu hiç sevmiyorum canım ya. Bu arada kahvelerin fiyatı nerede?
Burada.
Bakalım ne kadarmış?
Ya burada en lüks yerlerde bile çok fiyat değişmez yani.
Evet. Bu neymiş? Ev House Cafe 9 frank. O nasıl bir kahveymiş? Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi kahve ve pasta istedik.
Evet.
Erkan erikli kahve erikli pasta istedi. Ben daha önce onu tatmıştım.
Aha.
Çok beğenmemiştim.
Evet.
Sen çok beğenmiştin.
Ya ben seviyorum ya.
Bilmiyorum. Elmalısını da tatmıştım. Eriklisini de.
Ev yapımı olduğu için biraz daha güzel.
Evet. Aslında bu da size bir öneri olabilir. Ama genelde böyle çikolatalı tatlıları, pastalarını ben beğeniyorum. Güzel. En çok hoşuma giden şu, alkol kullanmadığımız için çok gönül rahatlığıyla sorabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar da dürüstçe cevap veriyorlar ama.
Kesinlikle. Yani mesela işte soruyoruz bunda alkol var mı ya da domuz ürünleri var mı? Çok rahat bir şekilde, yani çok nazik bir şekilde sizlere cevap veriyorlar. Hani olmadığını, çocukların da yediğini, hani çocuklar için de sonuçta alkolsüz yediriyoruz vesaire.
Kesinlikle.
Bize genelde böyle tesettürlü arkadaşlarımız çok yazıyor. Hani İsviçre'de işte rahat rahat her yere gidebiliyor musunuz? Sorun oluyor mu? İşte yeme içme durumu nasıl?
Hı hı.
Yeme içme durumu tabii ki bizim mutfağımız kadar zengin değil. Ama
Onların damak tatları bize uymuyor. Her ne kadar yıllarca burada yaşamış olsak da bizim Türk mutfağımız bir başka yani.
kesinlikle. Evet. Yani demem o ki tabii ki buranın kendine özgü yemekleri var. İşte fondüsü var, rakleti vesaire bunlar var. Ama mesela fondüye içki katabiliyorlar, şarap katıyorlar. Fakat siz alkolsüz istiyoruz dediğiniz zaman size de özel yapabiliyorlar.
Elma suyuyla.
Elma suyuyla aynen tatlandırıp yapabiliyorlar.
Yani demem o ki arkadaşlar, İsviçre'ye geldiğiniz zaman çekinmeden, hani eğer alkol kullanmıyorsanız çekinmeden rahatlıkla istediğiniz yerde sorabilirsiniz. Bir de canım benim en çok hoşuma giden ne olmuştu biliyor musun? Geçen sene yakın zamanlarda Migros'tan böyle bir tane pasta bakıyordum. Kadın geldi, dedi ki şey dedi, bunun içerisinde alkol var, bilginiz olsun dedi. Ve çok hoşuma gitmişti. Yani çok gönül rahatlığıyla ben burada yiyip içebiliyorum.
Aynen.
Yani her şeyi yemiyoruz arkadaşlar. Et falan yemiyoruz dışarıda tabii ki. Bizim de kendimize göre prensiplerimiz var. Ondan sonra ama dışarıda işte fondü yiyoruz, raklet yiyoruz veya işte pizza yiyoruz. Ton balıklı veya işte margarita falan. Böyle tatlı çeşitlerini rahatlıkla yiyoruz. Bunu da sizlere söylemek istedik. Gelecek olan arkadaşlarımıza ön bilgi olsun diye.
Evet arkadaşlar, şu an Stoos'tayız. Biraz önce Fronalpstock'a çıkmıştık tepeye. Burası gerçekten çok güzel kayak kaymayak isteyenler için. Gerek yeni öğrenenler için gerek profesyoneller için harika güzel pistler var.
Evet.
Bunları zaten sevgili eşim kameralara çekti.
Aynen.
İnşallah aralara koyup göstereceğiz.
İnşallah.
Şuraya bakar mısınız? Çocuklar nasıl öğreniyor? Oradan direkt aşağı doğru kayıyorlar.
Evet. Bir de çok küçük yaşta yani çocuklara öğretiyorlar. Bunu birçok videomuzda söyledik.
Küçük.
Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır. Evet, buranın pistini beğendik. Yani İsviçre'nin birçok bölgesi, daha doğrusu Bern Oberland, Berner Oberland'ın bölgesindeki birçok kayak yerlerini gördük.
Berner Oberland, evet.
Çok dik yokuş olan yerler de vardı. Burası da, buranın da vardı ama bence her seviyeye göre pist vardı, değil mi?
Burası inanılmaz güzel bir yer.
Aynen, aynen.
Gerçekten.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, ben böyle bir çikolatalı pasta sipariş vermiştim. Erkan da böyle erikli bir turta sipariş verdi. Açıkçası o benim damak tadıma <laughs> pek hitap etmiyor. Bir de bayağı bir dolandık herhalde. Açık hava falan da kan şekerimi düşürdü. <laughs> Şimdi de kahveleri bekliyoruz. Kahveler de gelsin. Ondan sonra da yiyelim. Evet arkadaşlar, kahvemiz de geldi. Pastamızı gördünüz. Göz hakkınızı helal edin.
Helal edin.
Evet aşkım. Evet canım, afiyet şeker olsun.
Sana da afiyet bal şeker olsun canım.
Evet, pastamızı yedikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine çok güzel, harika bir günü daha geride bıraktık. Şu an akşam olmak üzere. Zaten videoda da görüyorsunuz. Şimdi biz aşağıya ineceğiz. Yarım saati var. Yarım saat sonra kapanıyor. Biz kaçırmadan hemen gidelim. Yoksa yürüyerek inmek <laughs> zorunda kalabiliriz.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. O güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'ın izniyle bundan sonra inşallah dilerim düzenli bir şekilde videolarımız gelecek. Bundan sonra bu videomuzdan sonra da daha önceden çekmiş olduğum ve paylaşmaya fırsat bulamadığım videolarımız gelecek. Onlar için de desteklerinizi bekliyoruz.
Birlikte büyüyelim istiyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi beğeniler, mesajlar, yorumlar çok önemli bizim için. Videomuzu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok daha büyük kitlelere ulaşabiliriz sizlerle.
İnşallah.
İnşallah birlikte büyüyelim. Sizleri çok seviyoruz. Stoos'tan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Selamlar, sevgiler tekrardan arkadaşlar. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.